Sorumuz, bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki eserlerden hangisi getirilmelidir? Peyami Safa Nokta Nokta adlı eserinde yalnızlık, hastalık, vehimleri, kimsesizlik duygusu içinde adsız kahramanın ruhsal dünyasını aydınlatırken aynı zamanda varlıklı bir muhitte sığıntı olarak yaşayan ve sevgisine karşılık alamayan kahramanın iç çatışmalarını yansıtır. Çok önemli bilgiler verilmiş. Yalnızlık, hastalık, vehimi söylemiş ve adsız kahraman demiş. Biz biliyoruz ki e, onun çok önemli bir romanında kahramanın adı yok ve <clears throat> otobiyografik nitelikler taşıyor bu roman aynı zamanda. Peki, ben anlatıcı dikkatiyle ve bakış açısıyla nakledilen romanda kemik veremine yakalanmış kahraman bir yandan bacağının kesilmesi korkusunu yaşarken bir yandan da varlıklı akraba kızı Nüzhet için içinde yeşeren tek yanlı aşktan doğan kırgınlığı, bilinç akışı, iç konuşma gibi henüz Türk romanı için yeni olan modern anlatma tekniklerini kullanarak okura yansıtıyor. Peki Peyami Safa'nın bu otobiyografik nitelikli romanı, kahramanın adının olmadığı romanı ve Nüzhet'e olan platonik aşkının söz konusu olduğu romanı hangisi? dokuzuncu Hariciye Koğuşu. İkinci sorumuz, bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Romanlarının yapısını geçmiş, şimdi çatışması üzerine kuran romancılardan biridir. Çağdaşı, yani aynı çağda yaşamış Abdülhak Şinasi gibi batılılaşma ile birlikte meydana gelen uygarlık değişimini ve bu değişimin toplumda ve özellikle aile içinde sebep olduğu sorunları, çözülmeleri roman kişilerinin iç dünyalarından takip ederek romanlaştırır. İlk romanı Aşk Bu İmiş, konusunu Firavunlar zamanında geçen ve ilahi aşka ulaşmayı hedefleyen bir menkıbeden, İbrahim Efendi Konağı ise kişisel anılara dayalı geçmişe ait konak hayatından alır. Burada çok önemli iki eseri verilmiş sanatçının. Zaten bize bu e, sanatçı sorulduğunda, yani Samiha Ayverdi sorulduğunda bizim aklımıza gelmesi gereken ilk eserlerden biri Aşk Bu İmiş'se, diğeri de İbrahim Efendi Konağı olacaktır. Mesih Paşa İmamı da vardır aynı zamanda sanatçının, yine çok e, bilindik eserlerinden bir tanesi. O halde Samiha Ayverdi'yi işaretliyoruz. Sorumuza geldik. Aşağıdaki eserlerden hangisi farklı bir sanatçıya aittir? Yılanların Öcü, Tırpan, Dolu Dizgin, Kaplumbağalar ve Irazcan'ın Dirliği verilmiş. Şimdi çekelim. Yılanların Öcü, Tırpan, Kaplumbağalar ve Irazcan'ın Dirliği Fakir Baykurt tarafından kaleme alınmış eserler. Peki Dolu Dizgin kim tarafından yazılmış? O ise Samim Kocagöz tarafından yazılmış. Dolayısıyla farklı olan seçeneğimiz de C seçeneği oluyor. Dördüncü sorumuz. Bu parçada tanıtılan eser aşağıdakilerden hangisidir? Babadan kalan mirası harcayan ve zamanla erken yaşta ölen annesinin ve onun yerini alan teyzesinin benzerini aramakla geçiren C adlı kişinin ruhsal durumu işlenir romanda.
C'nin tüm yaşamını yönlendiren ruhsal bozukluklarının ve bunlara bağlı davranışların temelinde çocukluğunda yaşadığı, bilinçaltına itilmiş olaylar vardır. Onu kadınlara bağlayan da, kadınlardan uzaklaştıran da bu dünyaya ait yüceltilmiş, bozulmuş, değişime uğratılmış çocukluktan gelen bir takım mitlerdir. Şimdi burada yazar bize verilmemiş. Bu tarz sorularda ne yapacağız onu düşünelim. Yazar bize verilmemiş. Sadece romanın özeti verilmiş. Buradaki C'yi de biz yazmadık, yani kısaltmadık. Romanda C olarak geçiyor. Bay C olarak geçiyor. Dolayısıyla bu kahraman hangi romanda? Yusuf Atılgan'ın yazdığı Aylak Adam romanında. Buraya da not edeyim. Yusuf Atılgan tarafından kaleme alınmıştır. Sorumuza geldik. Bu parçada hakkında bilgi verilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Romanda yer alan kişiler, eşyalar, objeler ve kavramlar ayrıştırıldığında bir takım simgesel değerler olduğu ortaya çıkar. Romanın başında verilen Şeyh Galip'i çağrıştıran Galip, Mevlana'yı çağrıştıran Celal ve Diyar-ı Kalp'i çağrıştıran Şehri Kalp gibi simgesel isimleriyle okuyucu, Doğu anlatı türlerinin evreninde yolculuk yapacağını fark eder. Galip romanında Şehri Kalp apartmanına gitmeye çalışırken okuyucu Şeyh Galip'in Hüsnü Aşk'taki kişisi aşkın Diyar-ı Kalp'e gitme serüvenini anımsar. Yine Galip'in Rüyanın serüveninde Galip'in Hüsnü Aşk'ı okurken rüyaya aşık olması gibi. Burada bize verilen eser Orhan Pamuk'a ait Kara Kitap adlı eserdir. İkinci sorumuzdayız. Bu parçada edebi kişiliği hakkında bilgi verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Hikaye ve romanlarının hemen hepsinde deniz ve deniz insanlarını ele almıştır. Kitaplarının adları bile bunu açıkça göstermektedir. Olaylar hep Ege Denizi ile Akdeniz kıyı ve açıklarında geçer. Hikaye ve romanlarının kişileri ekmeklerini denizden çıkaran gemiciler, balıkçılar, dalgıçlar, sünger avcıları ve benzeridir. Yazar, alın yazılarını denize bağlayan, felaketlerinin denizden geleceklerini bildiği halde ondan ayrılamayan, kara insanlarının kötülüklerle yoğrulmuş kalabalığı yerine duru denizin yalnızlığını kendi gönüllerine daha yakın bulan iyi yürekli, mert insanların üzerine sevgiyle eğilir. Burada özellikle deniz temasının ağırlıkla işlenmesinden, Ege Denizi ve Akdeniz'in daha çok tercih edilmesinden yola çıkarak bizim karşımıza çıkan sanatçı Halikarnas balıkçısıdır. Peki biz onu daha çok bu ismiyle biliyoruz. Bu bir lakap. Burada verilen kişi kimdir? Gerçek ismiyle Cevat Şakir Kabaağaçlı'dır. İkinci sorumuzdayız. Bu parçada edebi kişiliği hakkında bilgi verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Yazı hayatına öyküyle başladığı halde ellili yıllardan sonra romanda karar kılan sanatçı, gözleme dayalı eserlerinde toplumdaki zıtlıkları, siyasal çatışmaları işlemiştir. Kara mizahın özgün örneklerinden olan bu eserlerden Erkek Sabahat, Şimdiki Çocuklar Harika gibi kimi romanları temel bir olay çevresinde bir takım küçük öykülerin zayıf bağlarla birbirine bağlanmasından oluşmuştur.
Romanlarında öyküleri kadar başarılı olamayan sanatçı bu eksiğini ağızlarıyla konuşturduğu tiplemeleriyle, hayatın içinden mizahi unsurlar taşıyanları kolayca ayıklayıp çıkarmasıyla ve bunları belli bir plan içinde ilişkilendirmesiyle kapatmaya çalışmıştır. Şimdi burada bize daha çok sanatçı hakkında bilgi verilmiş. Eserlerinden evet önemli eserleri verilmiş ama daha az sayıda verilmiş. E, demek ki bizim sadece eser odaklı çalışmamız e, yetersiz kalacaktır. Sanatçı hakkında bilgiye de sahip olmalıyız. E, bu parçada bize verilen sanatçımız Aziz Nesin'dir. Onunla ilgili diğer bilgileri ve bu eserlerini eğer bilmiyorsak ne yapıyoruz? Bir not defterine yine not edip ara ara bakıp okuyoruz. İkinci sorumuz. Bu parçada hakkında bilgi verilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Romanın sonuna kadar düş ile gerçek arasında sürekli gidip gelen Hayri İrdal'ın yaşam tarzı, hayata bakışı bir takım alegorilerin yani simgelerin arkasından silik bir şekilde takip edebildiğimiz Tanpınar'ın zengin yaşam öyküsüyle birleşir. Dış dünyanın gerçekleriyle uzlaşamayan, günlük hayatı zengin hayal gücünün derinliklerinden izleyen, bir takım saplantılara takılıp kalmış, bu yüzden hayatının başlangıcında yenilgiyi kabullenmiş Hayri İrdal, ihanetler, yalanlar ve düzenlerle dolu böyle bir hayattan hem kaçmak için çırpınır hem de pasif direnişiyle bu hayattan ve insanlardan intikam almaya çalışır. Şimdi bize Ahmet Hamdi Tanpınar'a ait çok önemli bir romanın özeti verilmiş. Peki burada hem romanındaki karakterin hayata bakış açısından bahsediyor hem de onun ismini veriyor bize. Kimmiş o? Hayri İrdal. Çok önemli olacak bizim soruyu çözmemizde. Peki Hayri İrdal hangi romanın karakteridir? Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün. Sorumuz. Yukarıda özellikleri verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Toplumcu gerçekçi bir bakış açısıyla romanlarını yazmıştır. Kendisini halkın yazarı olarak görür. Masal, destan gibi halk kültürünün sözlü ürünlerinden dil, üslup gibi açılardan yararlanmıştır. Cemo, Memo gibi romanlarıyla ün kazanmıştır. Özellikle bize verdiği Cemo ve Memo'dan yola çıkarak, eserlerinden yola çıkarak, o kişinin toplumcu gerçekçi bir sanatçı olduğunu da göz önünde bulundurarak istenen sanatçının Kemal Bilbaşar olduğunu görüyoruz.